Formula ek ders programımızda öğretmenler puantaj ayarları, ders programları işlemlerini gerçekleştirdikten sonra puantaj hazırlama ve yazdırma bölümüne gelmemiz gerekmekte. Burayı açtığımızda tüm işlemleri yapmış olduğumuz alan burası. Ben ayın biri olan, yani ilk haftayı işaretle, işaretlemem gerekiyor. İçerisine programı aktarma, aktarma işlemini yapacağız şu anda. Program al tüm öğretmenler dediğimizde bizim ders programları kısmında yapmış olduğumuz rehberlik dersiyle beraber buraya alacak. Bakın. Tamam butonunu tıklıyorum ve ders programındaki tüm veriyi otomatik olarak aldı. Burada. Rehberlik dersi olan öğretmenlerimizi bakın kırmızı olarak göstermekte ve iki saat rehberlik ücreti tanımlamaktadır. Bu dersi, rehberlik dersini hesaplamaya dahil etmez. Yani yirmi saat artı bir rehberliği var bu öğretmenimizin. Ücrette baktığımız zaman ders ücreti diye geçen kısımda beş saattir. on beş saat maaş artı beş saat ek dersi var. yirmi saat, bir saatte rehberliği var. iki saat olarak rehberliğin özel bir ücreti olduğu için burada tanımlanmaktadır. Öğretmen ayarları kısmı otomatik olarak gelmektedir. Bu ayarlamaları tamamen siz değiştiriyorsunuz. Kurum isterse buradaki verileri değiş-, değişikliğine gidebilir. Burada örneğin öğretmenimiz ücretli bir öğretmen ise maaş karşılığını sıfır, hazırlık planlamasını sıfır dediğimizde almış olduğu tüm ücret, tüm her şeyi ücrete yansıtacaktır. Öğretmenimiz de gö-, ücretli, görevli veya sözleşmeli. Bu tanımlamaları da siz yapıyorsunuz yine. Kapat dediğimizde bu öğretmenimizin, Rümeysa öğretmenimizin bakın tüm almış olduğu ücretleri ders ücretine yansıttı. Yine öğretmen ayarlarına geldiğimizde burada tüm öğretmenlerimize sosyal kulüp ver dediğimizde bütün öğretmenlerimize sosyal kulüp verecektir programımız. Tüm öğretmenlerimize sosyal kulüp verdiğinde sosyal kulübü olmayan öğretmenlerimizi siz çıkartabiliyorsunuz içerisinden işaretleyip sosyal kulübü kaldır diyebilirsiniz. Bu alanda aynı zamanda idareci öğretmenlerimizin de maaş ve ücret ayarlamalarını yine bu de, burada bulunan maaş karşılığı hazırlık planlama kısmından değiştiriyorsunuz. Örneğin Eren adlı öğretmenimizin idareci olduğunu varsayalım. Öğretmenimizin maaş karşılığı altıdır. altı saate kadar girmiş olduğu, bunun anlamı altı saate kadar girmiş olduğu hiçbir dersten ücret alamaz. altı saatin üzerinde yapmış olduğu ders işlemi varsa bunun, bunları ücret olarak yansıtır. Hazırlık planlamadan herhangi bir ücret almaz. Sosyal kulübü de olmaz idareci bir arkadaşımızın.
Burada bu işlemi yapıp kapat dediğimizde bakın Eren hocamızı altı saatini maaş olarak gösterdi. Geriye kalan ücret ders, ücretli derslerinin tamamını kırmızıya boyadı ve ders ücretini on dört saat alır dedi. Rehberlik dersi vardır. Derse de girebilir. Bunun ücretini ayrıyetten alabilir. Bu tamamen Milli Eğitim'in inisiyatifinde olan bir durum. Burada aynı zamanda bunu tekrardan geri öğretmenimizi düzenleyelim. on beş, on diyelim. Burada aynı zamanda öğretmenlerimizin yüksek lisanslı olup olmadığını belirtmemiz gerekiyor. Öğretmenimiz, diyelim ki Şükran öğretmenimiz, yüksek lisanslı bir öğretmen. Yüksek lisans doktora butonuna tıkladığımızda burada sadece şu işlemi yapmamız gerekiyor. Yüksek lisans doktora dememiz yeterli. Burada yüz yüze vermiş olduğu tüm işlem, tüm ücretlerin karşılığında boş bırakır, kendi K B S koduyla gönderecektir. Yüz yüze vermediği eklentileri de almış olduğu ücretleri yüz on koduyla gönderecektir. Yani ek ders yerine geçen gündüz görevinden alacaktır. Kapat diyorum. Kapat dedim. Bu öğretmenimizi yüksek lisanslı olarak belirttik. Bakın hafif koyu bir şekilde karşımıza gelir. Bu işlemi aynı zamanda buradan da yapabiliriz. Öğretmeni işaretlediğimizde bakın kırmızı çerçeveye aldık. Yüksek lisans doktora butonuna tıkladığımızda karşımıza bu şekilde gelecektir. Kapat diyoruz. Burada öğretmenlerimizin rapor, sevk, izin işlemlerini de yine bu alandan gerçekleştirebiliyoruz. Örneğin Eren öğretmenimiz pazartesi günü gelmediğini varsayıyoruz. Pazartesi günü sevkli, raporlu veya heyet raporlu alt kısımda kısa tuşları belirtilmiştir. Öğretmenimiz pazartesi günü eğer sevkli ise ayın ikisine denk gelen, öğretmene denk gelen yeri mouse'un sol tuşuyla işaretleyip F üç butonuna bastığımızda pazartesi gününü sevkli olarak gösterecektir ve otomatik olarak girmiş olduğu ders sayısından pazartesi günü kaç saat derse giriyorsa bunu düşüp tekrardan geri bir hesaplama yapacaktır. Eren öğretmenimiz pazartesi günü beş saat derse girdiğinden dolayı beş saatini silmiştir programdan. Geriye kalan on beş saat üzerinden hesaplamayı devam ettirmiştir. Öğretmenimiz on beş saat maaş karşılığını tamamlamıştır. Herhangi bir dersi kalmamıştır bu hafta. O yüzden ders ücreti görünmemektedir. Rehberlik dersi olduğu için sadece iki saat rehberlik dersi vardır. Hazırlık planlama da otomatik olarak gelmektedir. on saate bir saat aldığından dolayı on beş saat olduğu için de bir saatte hazırlık planlama vardır ve toplam ücreti üçtür.
Eğer biz öğretmenimizde bu sevk işlemini veya rapor işlemini vermiş olduğumuz izin işlemlerini iptal etmek istiyorsak eğer aynı günü işaretleyip üzerinde delete tuşuna basmamız yeterli. Burada aynı zamanda şu işlemi de yapabiliyoruz. Örnek olarak Eren öğretmenimiz pazartesi günü üçüncü ve dördüncü saatte sağlık ocağına gitti ama herhangi bir sıkıntısı olmadığı için tekrardan geri geldi ve siz iki saatlik bir sevk göstermek istiyorsunuz orada ya da izin göstermek istiyorsunuz. Öğretmenimizi işaretledik. Haftayı işaretliyoruz. Yukarıda bulunan derse denk gelen X olan kısmı işaretlediğimizde bakın kırmızı çerçeveye alır. F üç butonuna basıyoruz. Bu da saatlik sevk verme, saatlik izin verme işlemlerini bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Burada aynı zamanda öğretmenlerimize ek görevleri varsa bunları da vermiş olduğumuz ekran bu kısımdan yapıyoruz bunu. Sağ tıklayıp ek ders ver dediğimizde öğretmenimizin eğer ek görevi var ise buradan örneğin takviye kurs gündüz diyelim. dört saat kursu var bu öğretmenimizin. Sayıyı belirtiyoruz. Günü işaretlemiştik. Pazartesi gününe. Güne ver dediğimizde dört saat bakın kurs gündüzden ücret verdi bu öğretmenimize. Hafta sonunda kursu var ise hafta sonuna denk gelen yani ayın yedisi, burasını bir takvim gibi ekrana getirdik. Sağ tıklayıp ayın yedisinde ek ders ver diyoruz. Takviye kurs gece deyip örneğin iki saatte buradan verdiğimiz dediğimizde güne ver dedim. iki saatte kurs gece ücretinden verecektir. İkinci hafta programda herhangi bir değişiklik yok ise eğer hafta kopyala tüm öğretmenler dediğimizde burada eklentiler karşımıza gelecektir. Tamam dediğimizde ilk hafta yapmış olduğumuz tüm işlemleri ikinci haftaya kopyalar. Burada sadece öğretmenimizin almış olduğu sevk, rapor, izin gibi bileşenleri buraya aktarmayacaktır. İkinci haftada bu şekilde aldık. Eğer üçüncü hafta programımızda bir değişiklik var ise yeni almış olduğumuz programı program al tüm öğretmenler bölümünden tekrar kaydetmiş olduğumuz programı işaretleyip tamam dememiz yeterli. Tüm programı buraya alacaktır. Veya bir öğretmenimizin programı değişmiş ise eğer üzerinde yine sağ tıklayıp hafta temizliği bu öğretmen diyoruz. Sadece bu öğretmenin ders programını sildiriyoruz. Ve tekrar sağ tıklayıp program al bu öğretmen dediğimizde sadece bu öğretmenin programını sıfır bir sıfır dokuz iki bin yirmi dört yedeğinin içerisinden çekecektir.
Burada bu işlemleri yapıyoruz. Aynı zamanda eğer okulumuzda ilkokul, ortaokul mevcut ise ve öğretmenimiz otuz saat tam ücrete giriyorsa bunu şu şekilde yapıyorsun. Sağ tıklayıp hafta temizle diyelim. Bu öğretmeni temizledik. Sağ tıklayıp sınıf öğretmeni demeniz yeterli. Otomatik olarak otuz saat bu öğretmenimize ders verecektir. Burada bizim sağ tıkladığımızda ek ders ver dediğimizde karşımıza gelecek olan uygulamalardan hangi ücreti vereceğimizi belirtip sayıyı giriyorduk. Yalnız bunların içerisinde sizin vereceğiniz herhangi bir eklenti yok ise ücret tanımı yapmanız gerekiyor. Bu işlemi de puantaj görünümüne, görünümüne geliyorsunuz. Bakın burada kullanıcı tanımlı olanlar vardır. Kullanıcı tanımlı işaretliyoruz. Özellikler diyoruz. Ad bir kısmına ek olarak vereceğimiz ücretin ismini yazacağız. Örneğin özel nöbet diyelim. Özel nöbet ad ikiye de değiştirdik. Ad üç kısmında ÖNÖB şeklinde değiştirelim. K B S kodu da diyelim ki bunun yüz yirmi yedi. Tamam diyoruz. Kapattım. Ben öğretmenime sağ tıklayıp özel nöbet vermek istiyorsam ek ders ver diyorum. Özel nöbet burada. Diyelim ki üç saat güne ver dediğimizde güne verecektir. Diğer öğretmenlerimizde de eğer nöbet var ise geliyoruz, öğretmenin hangi gün nöbeti var ise sağ tıklayıp ek ders ver deyip normal nöbeti işaretleyip normal nöbetten de girebiliriz. üç saat deyip güne dağıt diyoruz. Öğretmenlerimizin seminer dönemlerinde toplu bir şekilde verme kısmını da gösterelim. Ek ders ver diyoruz. Buradan semineri işaretleyip on beş saat diyoruz. Haftaya dağıt dediğimizde haftaya otomatik olarak dağıtacaktır bu öğretmenimizde. Burada bu işlemleri yapıyoruz. Burada puantaj görünümüne geldiğimizde aynı zamanda örnek olarak girdiği rehberlik saatinin matraha işlenmesini istemiyor iseniz, yani on artı bir hesabına dahil edilmesini istemiyorsak Özellikler kısmında matrahını sıfır yapacağız. bir evet, sıfır hayır anlamındadır. Bunu şu şekilde açıklayalım rehberlik dersini. Eğer öğretmenimiz yirmi dokuz saat derse giriyor ve artı bir saat rehberliği var ise ve siz öğretmenimizin yirmi dokuz saat üzerinden ücret almasını istiyorsanız on beş saat maaş karşılığı on dört saat ücret tanımlar, bir saat rehberlikten iki saat vermesini istiyorsak matrah bir olacaktır. Ama hayır, bu dersi normal dersmiş gibi vermek istiyorsanız matrahını sıfır yaparsınız ve on artı bir hesabına dahil etmez. O zaman da otuz saat üzerinden işlemini yapar. Tamam diyoruz. Bu şekilde.